O sessizlik bir anda bölünüyor. "Söyle, konuşacaksın," diyen ses, odadaki gerilimi keskin bir bıçak gibi ikiye ayırıyor. Masanın altındaki gizli eller, yılların yükünü taşıyor sanki. Kimse konuşamıyor ama herkesin yüzünde aynı soru, ne saklanıyor? Babaannenin sesi yankılanıyor, karanlığın içinden bir ışık gibi, "Annem uyandı," dedi. O anda zaman duruyor. "Annem mi?" Bu iki kelimeyle geçmiş yeniden canlanıyor. Bir çocuk sessizce izliyor, gözlerinde büyüklere ait bir acı. Henüz küçücük ama yaşadığı şeyler, kalbinde derin yaralar bırakmış. Serhat Bey, bir anda suskunluğunu bozan isim. Ona yönelen bakışlar, cevabı ondan bekliyor. "Size ne olduğunu hatırlıyor musunuz?" diye soruluyor. Soru, havada asılı kalıyor. Bir kazaydı değil mi? Bu kelimeyle birlikte geçmişin kapıları aralanıyor. Ama o, gözlerini kaldırıyor ve bir nefesle söylüyor, "Her şeyi çok iyi hatırlıyorum." Bu cümleyle sessizlik yerle bir oluyor. Unutuldu sanılan anılar, yeniden canlanıyor. Gözlerde korku, yüzlerde şaşkınlık. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. O evin duvarları, söylenmeyen sözlerin yankısıyla doluyor. Masanın altındaki eller birbirinden ayrılıyor ama kalplerdeki bağ çözülmüyor. Herkesin kendi günahı, kendi sırrı var. Ve her biri, o gece yeniden ortaya çıkıyor. Kamera yavaşça uzaklaşırken, fonda yükselen müzik kalplere dokunuyor. Bir yanda suçluluk, bir yanda pişmanlık, o an herkes kendi geçmişiyle yüzleşiyor. Gözyaşları sessizce süzülüyor ama kimse ağladığını belli etmiyor. Ve ekran kararırken bir ses duyuluyor, Güller ve Günahlar, yeni bölümüyle geliyor. sekiz Kasım Cumartesi akşamı, her sır açığa çıkacak. Bu defa kimse susamayacak. Her şey, ama her şey ortaya dökülecek.